Beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de her zaman olduğu gibi ana hesabımdayım arkadaşlar. Öncelikle karakterlere bakalım gençler ve hesapta yine bütün karakterlerimiz var. 76'ya 76. Şöyle gelmek istiyorum gençler. Evet, Star yolunda açılmamış karakter yok. Madem hesapta bütün karakterler var gençler, o zaman bugün ne yapıyoruz abi? Bugün yine bana verdiğiniz cezalı görevleri yapmaya çalışacağım gençler. Gerçekten en zor görevleri almaya çalıştım abi. Arkadaşlar hesapta 600 tane elmas var. Bakalım bugün ceza olarak toplamda kaç tane elmas harcayacağız gençler. Aynı zamanda dükkanda da bayağı özel teklifler falan da var gençler. Bunları da alabiliriz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde bana verdiğiniz cezalı görevlere geçiyoruz abi ve bakalım arkadaşlar nasıl görevler verdiniz. Dinozor Leon'la hiper şarj ve ulti kullanmadan 10 yük topla, yapamazsan özel teklif satın al demiş. Direkt buradan karakterlere geliyoruz gençler. Şu anda benim Leon'u bulmam lazım abi. Evet, Leon'umuz burada arkadaşlar. Bakalım bizde o kostüm var mı? Aha da buldum gençler. Evet. Şu anda Dinozor Leon'u aldım abi. Bunun arkadaşlar hiç ulti kullanmadan ve hiper şarj kullanmadan 10 tane yük toplamam lazım. Arkadaşlar yapamazsam da ceza olarak buradan rastgele bir tane özel teklif alacağım abi. İnşallah yaparız diyorum gençler. Ve hızlı bir şekilde geliyoruz abi. Leon'la beraber Hüseyin Mert herkes Mert yapacağım. Tabii ki de Leon'la pro oynamak için arkadaşlar tekrardan gözlüğümü takıyorum abi. Biliyorsunuz gençler, ben bu gözlüğü takmadığım zaman abi kendimi biraz noob hissediyorum gençler. Ve evet, solda Edgar var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben hiper şarjla ulti kullanmasam nasıl 10 tane yük toplayacağım ya? Vallahi adamlar üstüme atlar, beni öldürebilir gençler de. Dur bakalım abi, elimden geleni yapacağım. Miko ko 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 ko. Miko pardon abicim abicim abicim, yükünü çalmış olabilirim ama bana saldırma kardeşim. Arkadaşlar vallahi Miko'nun yükünü 10 numara çaldım bu arada. Oğlum şu an 4 tane yük yaptık. Aha Edgar ölecek ölecek ölecek, ölmesi lazım ve gençler efsaneyiz biz. Oğlum 5 tane yük topladım bile la. Arkadaşlar bir dakika, galiba Leon görünmez oldu, yanıma geliyor. Tamam neyse, çıkıyorum gençler buradan. Şurada bir var mı? Miko gel lan buraya. Kardeşim bak görev yapıyorum bak, yoksa öldürmezdim de seni. Gençler şu an ben ulti açıp gerçekten adamlara saldırmak istiyorum abi. Ama madem yasak arkadaşlar ulti açmak, tamam açmayacağım abi. Vallahi açmayacağım gençler. Oğlum bir şey diyeceğim. Şuradaki bas kaç yüklüydü? Oo arkadaşlar 3-4 yükü var la. Acaba bizi alır mı, ne diyorsunuz? Vallahi arkadaşlar saldıracağım. Ölümüne saldıracağım. Kardeşim biz gözlüğümüzü takmışız. Hayırdır siz ya? Arkadaşlar bu Edgar'ın içinde biri var mıydı şurada? Oğlum Miko nereye gitti la? Burada mı arkadaşlar Miko? Miko ko ko ko. Arkadaşlar galiba ben bu görevi yapamayacağım ya. Bak şu an ultiye var ya öyle bir basmak istiyorum ki gençler. Lan yemin ederim çok zor bir görev arkadaşlar ya. Ya Leon ulti olmadan hiçbir işe yaramaz gençler. Aha dur. Vallahi Edgar arkadaşlar biraz saldıracağım şöyle. Oo bundan bayağı yük düşer bu arada ha. Şöyle saldırıyorum gençler, güzel güzel. Edgar ölmeden uf çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu da. Ya kardeşi geldi benim yükümü çaldı ya. Arkadaşlar tam bir hırsız, gördünüz değil mi? Ulan bu kadar hırsızlık olmaz kardeşim.
Gençler, Edgar benim üstüme atlar mı? Helal olsun Baz ama arkadaşlar hiper şarjım da geldi, ultim de geldi. Abi bunları kullanamıyor muyum ya? Arkadaşlar bak görev için vallahi billahi çok zor bir durumdayım şu an oğlum. Elim o kadar böyle basmak istiyor ki gençler şunlara. Yo, ben bugün kimseyle tim olmuyorum kardeşim. Hayırdır? Hayıra hayır, bir bidonla Hüseyin Mert'e hayır be kardeş. Evet arkadaşlar, bu ölecek. Cordelius maalesef öleceksin. Arkadaşlar bir dakika, şöyle son şeyimi bastım abi. Oğlum burada Miko var. Yukarıda da şey var arkadaşlar. Miko ko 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 ko. Arkadaşlar ben nasıl 10 tane yük toplayacağım? Dur lan. Aa, şu Miko'yu kessem aslında olabilir gençler. Saldırın aslanlarım. Beyler bak bana saldırmayın. Kimseyle ortak olup dönmeyeceğim zaten. Adamsın adamsın arkadaşlar. O ona saldırdı. Vallahi bazı kesmem lazım. Baz gel lan buraya. Abi hiper şarjımı açsam öldürürüm de arkadaşlar şunu. Lan güzel. Hayır abi çıldırdım. Arkadaşlar bence yapamayacağız bu görevi. Lan bunu öldürüp yüklerini alsam bakayım. Hayır ya arkadaşlar 5 tane yük oldu. Ama oğlum ne kadar pro oynadım gördünüz mü? Hiper şarjla ulti açmadan vallahi birinci oldum gençler. Bu görevi kaybettim arkadaşlar. O yüzden dükkandan yeni bir tane özel teklif alacağım. Arkadaşlar bu neymiş lan? Sarı kart kırmızı kart ha. Vallahi güzele benziyor gençler. Ben bunu almak istiyorum abi. Arkadaşlar rozetler şey lan, maçta sarı kartla kırmızı kart var ya. Vallahi onları Supercell oyuna getirmiş. Şu anda ceza olarak 35 TL gençler. Sarı kart aldım, kırmızı kart nerede? Arkadaşlar çok güzelmiş bunlar. Bak bunları kullanacağım. İkinci görevde şuymuş arkadaşlar. Larry ve Lawrie ile üst üste iki defa birinci ol. Yapamazsan 3 tane efsanevi kostüm satın al demiş. Direkt hızlı bir şekilde karakterlere geliyoruz arkadaşlar. Buradan Larry ile Lawrie'yi almam lazım gençler. Öncelikle Larry ile Lawrie nerede? Burada gençler. Şimdi bununla beraber abi iki defa üst üste birinci olmam lazım. Arkadaşlar bunu yapamazsam da abi geleceğim ceza olarak buradan 3 tane efsanevi kostüm alacağım. Arkadaşlar zaten bir tane efsanevi kostümün fiyatı 299 elmas. Yani bunlardan 3 tane alırsak gençler 900 elmas birden vallahi bana gelecek gençler. O yüzden benim Larry ile Lawrie ile iki defa üst üste birinci olmam lazım. Hazır verip giriyorum gençler. Bu görevi de gözlüklerimle beraber 10 numara bir şekilde yapacağım. Ben bu gözlükleri taktıktan sonra arkadaşlar gördünüz değil mi? Daha pro oynamaya başladım abi ve gençler hızlı bir şekilde giriyoruz. Larry ile Lawrie'yi bunlara göstereceğim gençler. Yalnız o yukarıda bir tane adam kit almış arkadaşlar. Bizim kedi kiti bu arada kesin öldürmemiz lazım gençler. Çünkü bizim için tehlikeli olabilir abi. Öldürün lan kiti, öldür kiti öldür. Vallahi arkadaşlar ortaya doğru gidip bütün yükleri alacağım abi. Gençler sakın bana saldırmayın. Ben burada görev yapıyorum kardeşim. Eğer bu görevi yapamazsam zaten hayvan gibi elmas girecek bana. O yüzden arkadaşlar adamların bana saldırmaması gerekiyor. Evet kit var. Arkadaşlar kitler üstüme atladığı an beni bitirebilir ha. Vallahi o yüzden biraz dikkatli olacağım gençler. Gel buraya kit. Kedi kit kardeş. Arkadaşlar şu an kit benim üstüme atlasa öldüremez biliyorsunuz değil mi? Çünkü bende 5 tane yük var kardeşim. Oğlum Lowry'yi açmam lazım benim ya. Arkadaşlar vallahi Lowry'yi açmam lazım. Tamam Miko gitti. Bu arada arkadaşlar şurada kit var biliyorum. Kit sen beni alamayacaksın ki. Öldü arkadaşlar kit. Manyak ya. <laughs> Oğlum beni alamazsın hayır. Maymun alır. Bu maymun beni alır gençler. Vallahi bu maymun beni alır. Lowry adamsın. Oy gençler Lowry'yi gördünüz mü? Yemin ederim Lowry şu anda bizi kurtardı. Gel bakayım buraya.
Bas kardeş. Evet arkadaşlar, bunun da içinden geçtik. Lowry saldır şuna diyorum. Ve gençler ilk maçı birincilikle tamamlıyoruz. Şimdi abi bir defa daha gireceğim arkadaşlar. İki defa üst üste kazanmam gerekiyordu. Ve bu sefer de kazanacağız abi. Oğlum bu gözlükler ne kadar şanslıymış ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her oynadığım maçı birinci olarak tamamlıyorum abi. Ve şu anda da arkadaşlar ikinci maça girdik. Evet, yukarıda kim var? Arkadaşlar bu hangi karakter lan? Otis. Otis kardeş, sen benim gibi çılgın oynayabilir misin? Oynayamazsın tabii. Arkadaşlar bu arada gerçekten bugün kimseyle ortak olmadan birinci olmaya çalışacağım. Çünkü yorumlarda bazıları şey diyor. Hüseyin abi diyor hep ortak oluyorsun diyor. O zaman olmayız biz de kardeş. Allah öleceğim öleceğim, dur görev gidiyor. Egecim Egecim. Efe'ymiş arkadaşlar, pardon. İsimde bir karışıklık oldu abi. Yalnız az kalsın görevi kaybediyordum gençler. Oo, aşağıda Miko var abi. Miko'ya saldıralım mı? Miko ko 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 ko. Arkadaşlar Miko ölecek. Gel lan buraya Miko. Ulan Miko sen bana saldırırsın ha. Arkadaşlar Lowry'yi açtım bu arada. Lowry senin silahını alayım mı lan? Arkadaşlar Lowry'nin silahını aldım. Lowry böyle uzaktan sıksın abi. Biz de şöyle arkadaşlar Max gibi atış yapalım. Saldır. Lowry ama sen hiç saldırmıyorsun. Arkadaşlar bak buraya gelecek. Max buraya gelecek. Lan oğlum ben senin o aksesuarını bilmiyor muyum ya? Vallahi arkadaşlar çok efsane bir şeydi. Onun da içinden geçtim. Ama Lowry sen silah kullanamıyorsun. O yüzden senden alacağım. Evet arkadaşlar şu an Lowry'den silah aldık. Oğlum bu öküz daha 68 tane yük. Lowry saldır aslanım saldır. Saldır oğlum saldır çocuğum. <laughs> Arkadaşlar Lowry gerçekten çok efsane bir şekilde saldırıyor abi. Ve gençler şu anda bu görevi yapabileceğiz değil mi? Hadi bakalım. Oo Billo Billo. Kardeş bak üstüme üstüme böyle şeyler atma, vallahi tek atarım sana. Gençler ölecek bu. Bak Billo artistlik yapma abine. Abisi mi abisi Kurtlar Vadisi diyorum gençler. Lan Kurtlar Vadisi yapacağım seni. Oo ulti falan da atıyor. Lowry git öldür oğlum şunu. Git öldür çocuğum, öldür çocuğum. Ben saldırmadım bile gençler. Ve gördüğünüz gibi Lowry bunun içinden geçti arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şekilde üst üste iki defa birinci oldum. Harbiden bu görevi mükemmel bir şekilde yaptım. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü göreve geçiyoruz. Yeni bir tane hiper şarj satın al. Onunla iki kişiyi öldür. Yapamazsan hesabın adını değiştir demiş. Direkt karakterlere geliyorum arkadaşlar. Bu sefer de yeni bir tane karakter abi hiper şarj almamız lazım gençler. Ve alacağım karakteri ben çok iyi biliyorum arkadaşlar. O karakter tabii ki de Bull abi. Ve gençler buradan 1440 veriyoruz. Şu anda Bull'un hiper şarjı açıldı abi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle hiper şarjlara bu arada bir bakalım gençler. 3, 6, 9, 12, 13 tane hiper şarjımız oldu arkadaşlar şu anda gerçekten mükemmel. Şimdi abi bunun arkadaşlar hiper şarjı ile beraber bizim iki kişiyi öldürmemiz lazım. Yapamazsam da oyundaki adımı değiştireceğim gençler. Oğlum bunun şu kostümü gerçekten çok komik arkadaşlar. Bunu alacağım. Ve bununla beraber hızlı bir şekilde geliyoruz. Şu anda benim hiper şarjı açıp onunla da iki kişiyi öldürmem lazım arkadaşlar. Gerçekten görevim çok zor abi. Ve elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapamazsak dediğim gibi cezamızı yiyeceğiz. Oğlum bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü lan Spike oğlum ne yapıyordu abi orada? Galiba arkadaşlar böyle bot taklidi yaptı. Yanına gideceğim zaman bana saldıracaktı. Ama arkadaşlar ölmedim gördüğünüz gibi. Piper gel lan ortak olalım. Tamam arkadaşlar, Piper'la ortağım. Vallahi kimseyle ortak olmayacaktım normalde de arkadaşlar. Şu an bir korktum abi. Gerçekten bununla hiper şarj açmak biraz zor gençler. Piper sen adamsın la. Arkadaşlar vallahi Piper'ı öldürmeyeceğim bak. Piper gerçekten bizi korudu ya. Harbiden öldürmeyeceğim gençler. Kanka saldır saldır saldır. Arkadaşlar ben de şöyle saldıracağım buna. Öküz gibi saldırıyoruz vallahi. Oy Piper adamsın. Kanka bunu ben alayım, tamam mı? Vallahi arkadaşlar Piper'a şu anda güveniyorum abi. İnşallah bizi satmaz. Kardeşim sen de bir hyper şarj açabilir miyim? Vallahi görevim var, gel. Gel bak, yemin ediyorum görev var. Yanlışlıkla Piper'ı öldüreceğiz gençler, dur la. Vallahi ben bunda ulti açmayacağım arkadaşlar. Yoksa öldüreceğiz abi adamı. Hadi kardeşim saldır. Uf çok güzel. Piper sen neler yapıyorsun la? Gençler ne yapıyor oğlum bu Piper? Vallahi mükemmel oynuyor. Kanka bana niye vurdun? Pardon da. Hayır, bizim Piper öldürdü. Gençler bizim Piper öldürdü. Dın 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 dın. Ulan intikamı öyle bir alacağım ki senden. Gel buraya gel gel. Arkadaşlar karı gibi kaçacak. İzleyin. Gördünüz mü abi? Gördünüz arkadaşlar. Karı gibi kaçtı. Ulan ben senden o Piper'ın intikamını almaz mıyım? Senden o Piper'ın intikamını almaz mıyım? Arkadaşlar çıldırdım şu anda. Vur kanka vur, benim işime gelir. Vallahi benim hiper şarjım doluyor arkadaşlar. İstediği kadar vursun. Oğlum siz beni tek buldunuz saldırıyorsunuz ulan, hayırdır? Arkadaşlar bak tek buldular bana saldırıyor öküzler. Lan bekleyin, benim ultim illaki gelecek. Benim ultim illaki gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya, sen bana saldırıyorsun. Arkadaşlar nereye gittik lan? Oğlum çok değişik yerlere gittik. Ya arkadaşlar içimden geçtiler ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Oha şey ne yapıyor Billova bak. Vallahi arkadaşlar ben görevi kaybettim. Hesabın ismini değiştireceğim. Şu anda 150 elması verip ismimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Hesabın ismi HM Hüseyin Mert'ti. Ben başındaki HM'yi siliyorum arkadaşlar. Ve direkt hesabın ismini Hüseyin Mert yapıyorum gençler. Bence böyle daha iyi abi. Şu anda arkadaşlar 150 elması vererekten ismimizi sadece Hüseyin Mert olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hesabın ismi bundan sonra Hüseyin Mert oldu ve bundan sonra böyle kalacak. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Önceki videoları ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Tıklayın şu videoları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.